Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte öncelikle hoş geldiniz. Günlük görevleri yaparak yumurta açacağım. Günlük görevlerimde yavaş yavaş ödüller veriliyor ya arkadaşlar. Onu alıp da sizlere güzel video çıkarmayı düşünüyorum. Böyle videonun devamı için kanala like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. 467 aboneydik en sonki videoda. En sonki baktığımda. Vallahi çok teşekkürler hepinize. Aa ya, güzel komp girdik aslında. Karşıda boş değildir inşallah. Oo, bu adam sınırsız ulti atıyor gibi duruyor lan. Çok güzel aslında. Bende var mı hatırlamıyorum. Varsa da oynarım zaten. Kasmam gereken karakterlerden. Hadi ateş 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 ateş. Anan ya. Adam tepeme atlamış. İlk günümüzü aldık arkadaşlar. Hemen bir star hediyesiyle başlayalım. Ender, Ender, Ender. Kim bu Ender ya? Hep Ender geliyor ve 50 altın attı. Ay ay. Güzel. Hemen bir maç daha girelim. Ben bu yerleri büyük ihtimal hızlandırıyor olacağım. O sırada siz kanala like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Teşekkürler. Bir yumurta daha açalım. Süper Ender. Ah be. Yumurtadan da altın çıktı. Ben bu karakter değiştireyim bu arada arkadaşlar. Bu arada kanalımı ilk defa görüyorsanız diğer videolarıma da bakarsanız sevinirim. Ben kendimce güzel video çektiğime inanıyorum. Sizler de bir bakarsanız, yorumlarsanız sevinirim. Hemen bir sonraki maça geçelim. Abone olmayı unutmayınız bu arada arkadaşlar. Videoya da like atın. Evet arkadaşlar, bu arada hesap tanıtım gibi video isterseniz de yorumlara yazarsanız sevinirim. Böyle video fikri falan aklınızda varsa yazın yani bana. Tüm video fikirlerini açayım. Bu arada ölüyorum da çok sıkıntı değil. Bu videoyu çoğu yeri kırpacağım için. İnşallah maç bizde.
Güzel maç kazandık ya. Ay, bu arada dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayınız. Arada böyle bir gireyim, abone isteyeyim. Bayağı unutanlar oluyor çünkü kanala izleyenlerin %90'ı falan abone değil. O yüzden hatırlatayım dedim. Hemen bir diğer maça geçelim. Şu anda hani 10.000 abonede falan bir facecam'li video olabilir. Bu video güzel izlenirse yani hani onun bir ön tanıtımı, ön konuşması gibi bir şey olsun bu da. Yani yarın öbür gün facecam'li video bile olabilir 10.000 abone özel. Ne öncesi ne sonrası öyle video düşünmüyorum ama yapmak da iyi gelir. İyi gelir ne ya. Aa ya yapmak iyi olur ya. Herkes birbirini tanımalı ya bu devirde. Rico sal beni artık. Rico! Heh, öldü zaten. Salak. Evet arkadaşlar, bir diğer star hediyesini açtım da bunda da Süper Ender çıktı. Açacağım fark etmedim, o yüzden hızlı hızlı geçeyim dedim. Kusura bakmayın. Ay ay. Başka video konusu için dediğim gibi yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir de Discord sunucum var, onu hatırlatmayı unuttum büyük ihtimal. Onu da gelirseniz sevinirim. Açıklamaya koyarım büyük ihtimal linkini. Yani oradan da gelirseniz sevinirim. Discord'da da bayağı aktif olmaya çalışıyoruz ama yazan olmadığı sürece aktiflik de önemli olmuyor. Yani sizin gibi yeni üyelere ihtiyacımız var.
Evet arkadaşlar, yumurta hemen geldi. Devam edelim. En süper ender. Mutasyon mu? Abi zamanı bitti sayılır ya. Mutasyon da gerek yoktu aslında. Grey mi? Boyutları. Ha, iki tane oluyordu. Tamam. Bundan sonrakilerde sonraki serisi için oynayacağım. İzleyen izleyebilir. Devam etmek isteyen de izlesin yani. Bence güzel şeyler olabilir. Arkadaşlar, benim için uzun video oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Son sırasını yavaş yavaş açayım. Ender, Ender, Ender. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi kanala like atıp abone olursanız sevinirim. Sizler için bir böyle 10 dakika falan hazırlamak isterim. Yapabilirsem. Ben şu an 30 dakikadan beri uğraşlarla zor zahmet videomu çıkardım. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.